Hayri Bey merhaba.
Merhaba.
Ee, hoş geldiniz öncelikle. Bugün İlter Apartmanı'ndasınız.
Hoş bulduk. Tamam.
Şimdi e, tam olarak e, su motoru tamiri mi, tam olarak göreviniz nedir? Onu bir söyler misiniz?
Şu an yaptığım şey hidrofor.
Hidrofor yapıyorsunuz.
Hidrofor yapıyoruz şu an.
Ee, başka ne hizmetleriniz var?
Ee, ısıtma, soğutma, klima, kombi.
Isıtma su, klima, kombi.
Hı hı.
Tamam, şimdi şöyle bizim e, YouTube kanalımızda öğretmenler ve doktorlara biz özellikle bu konuda ihtiyaçları olduğu zaman ustalarımızla e, biz evet onlara özellikle yardımcı olmanızı rica ediyoruz.
Evet. Yardımcı oluruz. Olur, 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 olur.
Bunun dışında şöyle e, bir hidroforun sağlam çalışıp çalışmadığını e, apartman yöneticileri çoğu bilmiyor. Bu, bu konuyla ilgili tam olarak ne yapmaları gerekiyor?
Bir kontrolden geçirmeleri gerekiyor.
Ne kadar zamanda bir?
Yani çalıştığı sürece sıkıntı yok. Ama uzun bir süre yattıysa, yattıktan sonra çalıştırmadan bir kontrol edilmesi gerekir.
Peki
Çünkü uzun süre yattığı için e, sıkışma yapıyor. E, bilyaları var, göbek bilyaları var, bozulabiliyor. Yani bir e, servisin gelip bakması gerekiyor.
motor eğer hava yaptıysa bir apartman yöneticisi onu o an halledebiliyor mu? Yani di- değil.
Hava, hava yaptıysa bunlarda pek hava olmaz.
Ha.
Musluğa mütevellit çalıştığı için bunlar da hava sirkülasyonu fazla yapmaz. İlk takarken ve sökerken olur. Onu da usta zaten takarken havasını alır. Ama normalde çeşmeden direkt su aktığı için hava olmaz bunlarda. Çeşmeyi açınca hava da suyla beraber çıkar içinden.
Ee, şu burası şimdi dört katlı.
Bu ama ha, ekstra hava derseniz şu altta şey var.
Ha.
E, genleşme tankı dediğimiz şey var.
Evet.
Suyu daha iyi basması için onun içinde bir şamyer e, şey var, balon var. E, o arada bir e, içinde hava olup olmadığı e, kontrol edilmesi gerekiyor. Yani suyu tazikli üst katlara basabilmesi için.
Peki e, siz Türkiye'nin her yerine servis hizmet veriyor musunuz yoksa İstanbul mu daha çok?
İstanbul'da daha açık.
İstanbul'da Avrupa yakası mı?
İstanbul. Av, şey, e, Avrupa yakasındayız.
Anadolu yakasına gitmiyorsunuz.
Pek gitmiyoruz.
Gitmiyorsunuz. Peki size nasıl ulaşabilir insanlar?
E, telefon numarasından ulaşabilirler.
E, numarayı verir misiniz? Numarayı alta mı yazalım?
Alta yazabilirsiniz.
Alta yazalım. Peki. Tamam. Ee, o, ya onun dışında insanların dikkat etmesi, mesela her servis çağrılır mı? Ee, ya da e, illa hani bu, bu konuyla ilgili yetkili anlayan doğru servisler çağırsınlar.
Bu işlerden anlayan, anlayan. Çünkü evet, anlayan.
Peki bununla ilgili e, o zaman internete yükleyeceğiz.
Tamam.
Öğretmen ve doktorlarımıza yardım desteğinizi de bekliyoruz.
Tamam, tamam olur. Olur, seve seve.
Numaranızı da ekleriz.
Seve.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir şey de rica ederim. Ben size sorun.
Çok sağ olun.